Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere anne usulü bayılacağınız muhteşem bir çilek tarifi vereceğiz. Yapımı çok kolay, tadına bayılacaksınız. Anne usulü garantili bir tarif, klasik bildiğiniz annelerimizin yaptığı o tadı damağımızda kalan muhteşem çilek reçeli tarifi. Malzemeleri aşağı yazıyor olacağım. O zaman hemen yapımına geçelim. Çilekleri bir gece önceden iyice yıkıyoruz, saplarını ayıklıyoruz. Ondan sonra üzerlerine dört su bardağı şekerimizi ilave ediyoruz bir kilo çileğin üzerine. Bu arada çileklerinizin arasında çürük olmamasına dikkat edin. Bu tamamen reçelin tadını bozacaktır. Şekeri üzerine döktük. Şöyle bir sallayalım. Şeker hepsinin üzerine gelmesi gerekiyor. Bütün çileklerimizin. Şöyle iyice yaydıktan sonra üzerini kapatıyoruz ve sabaha kadar bu şekilde bekletiyoruz. Eğer çilekleriniz çok diri ise, sabah şekeriniz bu kadar erimemişse çok çok az su ekleyebilirsiniz. Evet, sabah gördüğümüz manzara tam istediğimiz gibi bu şekilde. Şimdi hiç karıştırmadan bu şekilde ocağın üzerine alıyoruz. Hafif kaynamaya başladığı zaman bir tatlı kaşığı tereyağı ya da margarini ekleyelim ki çok fazla köpürmesin. Yine köpürecektir ama olacağından daha az köpürecektir. Evet, karıştırırken de çok dikkat edelim, çilekleri ezmeyelim. Bizim çileklerimiz oldukça diri. Eğer çilekleriniz yumuşaksa sabah çilekleri ocağa koymadan önce suyunu süzüp önce suyunu kaynatın. Ocaktan almaya on beş yirmi dakika kala çilekleri ekleyin. Böylelikle yine çilekleriniz çok diri olacaktır reçelinizin içinde. Şimdi şöyle nazikçe karıştırıyorum, tereyağı her yerine gelsin diye. Ve evet, iyice kaynamaya ve hafif köpürmeye başladı. Köpükleri mutlaka alın. İyice yine çileklere çok zarar vermeden köpükleri alıyoruz. Reçelinizi kısık ateşte pişirmeyi unutmayın. Evet, neredeyse hiç köpük yok ve kendi kendine yavaş yavaş pişmeye devam ediyor. Yaklaşık elli beş dakika kadar pişti.
Bu şekilde sıvı olması sizi korkutmasın. Oda sıcaklığına geldiğinde tamamen kıvama gelecektir. Şimdi size kıvamının nasıl olduğunu göstereceğim ve kıvama geldiğini nasıl anladığımızı göstereceğim. Temiz kuru bir tabağa reçelin suyundan biraz alalım. Evet, bu şekilde ve tamamen oda sıcaklığına gelmesini bekleyelim. İyice soğuyacak o tabağın üzerinde. Ve şimdi şöyle tabağa yatıralım. Evet, budur. Tam istediğimiz kıvam budur. Şimdi reçelin altını kapatmadan önce limon suyunu ekliyorum. Yarım limonun suyu ve yine nazikçe karıştırıyorum ve ocağın altını kapatıyorum. Bu arada konserve yapacaksanız hemen bu şekilde çok sıcak bir şekilde kavanozlara ekleyip kapaklarını kapatıp ters çevirin. Evet, bu testimde limon suyunu ekledikten sonra size göstermek istedim. Yine bu şekilde akışkanlığı gayet güzel. Ve diğer bir teknikte şöyle ortaya parmağınızla bir çizik atıyorsunuz. Hemen birleşmiyorsa olmuş demektir. Bu istediğimiz kıvam yüzde yüz olmuştur. <laughs> Bu şekilde de deneyebilirsiniz. Ve hazır. Bu oda sıcaklığına geldiğinden sonraki halleri bizim bu görmüş olduğunuz, e, küçük kavanozlardan toplamda dört adet çıktı bu ölçüyle. Harika, çok güzel, diri diri duruyor. Tam benim istediğim gibi. Bizleri Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Deneyenleri şimdiden afiyet olsun. Gelecek lezzetli tariflerde görüşmek üzere.